Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Şampiyonlar Ligi'nde Bologna ile Monaco karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Bologna ile başlayalım. Oynadığı üç Şampiyonlar Ligi maçından sadece bir puan çıkarabilen İtalya ekibi Bologna, son olarak Aston Villa'ya deplasmanda iki sıfır kaybetmişti. Monaco ise son Şampiyonlar Ligi maçında Kızıl Yıldız'ı beş bir mağlup etti. üç maçtan yedi puan toplayan Monaco Şampiyonlar Ligi'nde Barça'yı da yenmeyi başarmıştı. Bu karşılaşmaya gelirsek, keyifli bir maç olmasını bekliyorum. Monaco deplasmandan puan ve puanlar çıkarmayı bilir. Eksi iki C S bir nokta on sekiz yirmi üç sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.